Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle cima sırasında inzal olmaması, yani boşalma gerçekleşmemesi hakkında konuşmak istiyorum. Bir kadın olarak bu konuyu düşünürken hem kendi hayatımdaki hassasiyetler hem de inancımızdaki rahatlık aklıma geliyor. Bu durum acaba guslu etkiler mi? Ne yapmalı? Gelin bunu samimi bir dille ele alalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eşimle geçirdiğim özel anlar Allah'ın bize sunduğu bir nimet. Ama bazen işler beklediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Mesela cima oluyor ama inzal gerçekleşmiyor. Ne ben ne eşim boşalma yaşıyoruz. Bence bu doğal bir şey. Her zaman her şey tam olmayabilir. Ama aklıma takılıyor, acaba gusül almalı mıyım diye. İşte burada güzel bir haber var. Eğer inzal olmadıysa gusül gerekmiyor. Bu bana Allah'ın kolaylığını hissettiriyor. Bir de şu var, cima sadece birleşmeyle bile olsa bazen insanı şüpheye düşürüyor mesela. Bir şey hissetmedim ama yine de temizleneyim mi diye düşünüyorum. Ama öğreniyorum ki gusül için ya inzal olacak ya da meni çıkacak. Eğer bunlar yoksa sadece abdest almak yetiyor. Mesela bir gün eşimle böyle bir durum yaşadık. Gusül lazım mı dedik. Sonra hayır, sadece abdest yeter dedik. İçimiz rahatladı. Önemli olan niyetimizin temiz olması. Bazen çevreden duyuyorum, cima olduysa illa gusül gerekir diyorlar. Ama bence bu durumu bilmemekten geliyor. Allah bize zorluk değil, kolaylık vermiş. Mesela inzal olmadan cima olsa bile namaz kılmak için abdestle tertemiz oluyorum, bu yeterli. Tabii eğer bir ıslaklık hissedersem o zaman dikkat ederim ama yoksa gönlüm huzurlu. Kısacası cima sırasında inzal olmaması guslü gerektirmiyor. Abdestle temizlenip ibadetimize devam edelim. Allah'ım bize kolaylık ver diyelim. Bu özel anları şüpheyle değil, huzurla yaşayalım. Ne dersiniz, Allah'ın rahmeti her şeye yetmez mi? Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.